Sert e, açıklamalardan ve söylemlerden birinde bulundu. E, ve dedi ki e, eğer Darwin'i sansür edenler istifa etmezse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderim. E, evrim teorisi bu şekilde reddedilemez dedi. Evet. Neden öyle dedi? Efendim e, bir kere şöyle başlayayım. Bu çok önemli bir konu. Ben bir yarım saat önce eski tabirle irşad oldum. Şunu anladım ki bu sansürü yapanlar iki tane ilahiyat hocamıza danışsalar da yapmazlardı. Çok ilginç. Yani e, ben buraya gelirken Türkiye'de bir tane ilahiyatçı tanıyordum. O da Hasan Çalık abim benim çok sevdiğim Hasan abimdi. Şimdi iki tane daha tanıdım yukarıda ve çok etkilendim. Yani yanınızda yukarıda. Evet senin. yani yanımdaki bilhassa Abdülaziz hocam öyle bir laf etti ki herhalde biraz sonra tekrar edecek burada. Ben kalktım hocam elini uzatmış sıkayım dedim. Şimdi e, bilim öyle bir şey ki eğer siz dindar bir insansınız. Ben değil. Ben ne Allah'a inanan ne bir şey. Abdülaziz Hocam dedi ki ben ona inanmıyorum senin Allah'a Allah inanmadığına inanmak mümkün değil. İnanmak için değil <laughs> için dedi. Fakat öyle kabul edin. E, eğer siz dindar bir insansanız şunu düşünmeniz lazım. Eğer Allah Hey Müslümansanız Allah-u Teala bu kainatı yarattıysa bilimle din çelişemez. Mümkün değil. Eğer Allah size bir kitap gönderdiyse herhalde yarattıklarıyla tutarlı bir kitapla göndermiş olmak zorunda. Yani Allah durup dururken size yalan söylemez. Çok doğru. Değil mi hocam? Yani şimdi yukarıda benim her iki hocamdan da öğrendiğim dediler ki biz dediler bu işin peşindeyiz. Bilhassa Abdülaziz hocam kendisi biliyorsunuz mukayeseli dinler kürsüsünün başında. Dünya dinleri kürsüsü. Sırf Müslümanlık da değil. Bütün bu dinler nasıl bu işe bakıyor? Şimdi siz Darwin'i reddedersiniz. Darwin'in yaptığı iş şudur: Bir kere Darwin evrim olayını ortaya çıkarmamıştır. Bu bilinen bir olay. Bu olay ne zaman ortaya çıktı? 18. yüzyılda ilk defa Buffon bazı hayvanların ortadan kalktığını söyledi. Eskiden mevcut olan bazı hayvanlar fosil olarak elimize geliyor. Bugün bu hayvanlar yoklar. Nereye gitti? Bugün yaşayan bazı hayvanları eski yereylerde bulamıyorsunuz. Demek ki bunlar yeni ortaya çıktılar. Ha, bunun izahı lazım. Fakat bu pek e, tutulmadı. Çünkü Bifo'nun verileri sağlam değildi. Mukayeseli anatomi bilmiyordu Bifo. Mukayeseli anatomi icat eden adam herhalde 19. yüzyılın en büyük bilim adamlarından biri Georges Cuvier. Georges Cuvier iki tane kural ortaya koydu. Bunlardan bir tanesi organların birbiriyle korelasyonu dediği yani sizin bir kartal gaganız varsa aslan pençeniz olamaz. Çünkü o kartal gaganız belli bir besini yakalama, yemeğe yönelmiştir. O besini sizin yakalayabilmeniz için pençelerinizin olması lazım. Dolayısıyla küviye bir bunu vaz ediyor, diğeri de fonksiyonel analiz. Yani diyor ki bir vücut bir makine halinde fonksiyon yapıyor. Bu hayvan yaşıyor. Bunu yaşayabilmek için besinini buluyor, çiftleşiyor, su içiyor, kendini koruyor. Bütün bunları yapabilmesi için çevresine uyan bir düzük yapısına sahip olması lazım. Türkiye bu iki şeyden hareket ederek, kuraldan hareket ederek diyor ki biz birkaç parça kemikten bu hayvan nasıl bir hayvanda ortaya çıkartabiliriz? Ve biliyorsunuz bu o kadar büyük bir zafer kazanmıştır ki... ...şu hikaye anlatılır. Kübiye bir gün Fontainebleau'da arkadaşı Alexander Banyar'la yürürken... ...yarım kemik görüyor, yarım kemik. Jipten çıkmış, bakıyor. Bu diyor, bugün artık olmayan bir tapire ait. Yarım kemik. Gidiyorlar müzeye, işçileri getiriyorlar. O yarım kemikten, o tapir... Baştan kuruluyor. Evde bakıyorlar hakikaten tapir. Ama bu tapir bugün yok. Müthiş bir şey. Ve küviye Bronyar diyor ki ya bunun gibi çok hayvan var burada diyor. Şurayı bir elden geçirelim. Diyor. Bütün Paris'teki Montmartre bir jips tabakalarına bakıyorlar. Altındaki kireç taşı tabakalarına iniyorlar. Aa bir bakıyorlar. Her tabakanın kendine has hayvanları var. Ya diyorlar geçmişte çeşitli dünyalar geldi. İnsan imparatorluğu kurulmadan, aynen bu laf, kurulmadan, başka hayvanlar varmış. Bu başka hayvanlar gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş. Bu iş nasıl oluyor? İşte Küviye diyor ki, büyük afetlerle oluyor. Fakat büyük afetler sorunu çözmüyor. İyi afet oldu da, sonra nasıl bu ortaya çıktı? Küviye'nin öğrencilerinden, Dörbin diyor ki, büyük bir yaratıcı, her seferinde baştan yarattı. Bu sefer ilahiyatçılar diyorlar ki ya bir dakika diyorlar. Bu Allah yani yaptığını böyle bozmaz. Böyle bir şey olmaz diyorlar. Dolayısıyla akıl başında bir mekanizma bulunması lazım. Hiç kimse izah edemiyor. Darwin'in büyük zaferi şu. Darwin, Lyell'in öğrencisi. Tabii öğrencisi değil. Lyell'in kitaplarını okumuş. Such Lyell diyor ki, kardeşim bu dünyanın yaşı Tevrat'ın dediği gibi altı bin sene değil. Çok daha uzun olması lazım. Sebebi de gayet basit. Bugün olan jeolojik olaylara bakıyoruz. Bu taşlar, kum taşları, kil taşları bilmem neler, yer şekilleri çok uzun zamanda meydana geliyor. E bunları üst üste koyduğun zaman yani diyor ucunu göremiyoruz zamanı. Bu kadar çok zaman varsa diyor. Darwin diyor ki ya bu kadar çok zaman varsa diyor. Madem ki tepek yetiştiricisi kısacık bir zamanda kurttan istediği tür köpeği çıkartıyor. Av köpeği yapıyor, süs köpeği yapıyor bilmem ne yapıyor. Bunlar bilinçli bir seçmeyle yapılıyor. Darwin diyor ki ya bu seçme tabiatta bilinçsiz olursa ne olur? Çok daha uzun süre. Ama değişen çevreye en uygun hayvan seçilir. Çünkü çevre sürekli değişiyor jeolojik olarak. O değişen çevreye en uygun hayvan seçilir. Bu birden bire milletin gözünü açıyor. Diyorlar ki ah işte bu böyle. Ha, şimdi buna 19. yüzyılda hemen itirazlar yükselmiştir. Bu itirazların en önemlisi hala bir sürü cahilin yaptığı itiraz diyorlar ki efendim ara formlar olması lazım. Bunları niye görmüyoruz? Darwin o zaman diyor ki ya bunlar bulunacak günün birinde ama diyor. Bir jeolojik kayıt çok eksiktir bilmem nedir. O da kaçamak cevap veriyor. Cevap yok çünkü. Fakat jeolojik gelişmeler arttıkça görüldü ki biraz önce alabi anlatıyorduk. Bugün dinozorları biz artık, işte siz hepiniz bir örneği işte okudunuz. Balıklar, amfibiler, sürüngenler, e, kuşlar ve memeliler. Beş tane sınıf var. Dinozorlar bu sınıftan hiçbirine uymuyor. Ara geçiş çünkü. Kuş da değil, sürüngen de değil. Müthiş değişik özellikleri var. Hepsinin. Ondan sonra baktılar ki, Permiyen'de yaşamış Serapşi'de. Serapşi'de sürüngen hayvanı yumurtluyor, bıyıkları var. O sürüngende bıyık olur mu? Ama bıyıkları var. Ondan sonra baklar mı? Kılı sürüngen buldu. Ne biçim sürüngen? Kılı olur mu sürüngen? Birdenbire fark edildi ki her de aslında memelileri de içeriyor. Ne memeli, ne sürüngen. Geçiş. Ve ondan sonra fark edildi ki bütün canlı türleri böyle hissedilmeyecek bir şekilde birbirlerine geçiyorlar zaman içerisinde. Evim geçiriyorlar. Evim geçiriyorlar.